Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik versin. Ben şöyle sabah kahvaltımı hazırlıyorum şimdi. Çaydanlıkta çok attım bak. Yavaş. Deli deli. Kaynıyor hala. Hop. Çayımı demliyorum arkadaşlarım. Şöyle de patlıcan kızartıyorum. Böyle çayımızı koyalım. Ocağımı da daha yeni sildim, batırdım. Çayı demlerken kirlendi tekrar. Çayım demlene dursun burada. Patlıcanlar kızarıyor arkadaşlarım. Şöyle masamı hazırlıyorum bir taraftan. Bahçeden yeşillik, soğanlar, marul. Şöyle domates, salatalık, acılı, zeytin, peynir. Kızartma işte. Klasik bir kahvaltı hazırlığı yapıyorum bugün. Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Şöyle fırına ekmeklerimi atmıştım. Onlar da kızardı. Şöyle bırakalım. Yanmasın. Evet, ekmeklerimi de çıkardım tabağa. Şöyle kıtır kıtır kızardılar. Patlıcanım kızarmaya devam ediyor.
Şöyle bir de bahçeyi göstereyim. Pırıl pırıl. Bugün güneşli bir havamız var. İnşaatlar yapılıyor.